Herkese merhaba. Bugün Sol Natural Rock ürünümüzü, doğal taş temizleyici kimyasalımızı görmüş olduğunuz gibi kararan bu mermerlerimizin temizliğinde kullanacağız. Çok ciddi bir şekilde kararma var. Ee, şu anda dışarıdayız ve yüzeyde yoğun bir kirlilik, silis var. Bunu normal deterjanlarla ya da krem bazlı ürünlerle çıkartmak imkansız. Ürünümüzü de gösterelim. Ürünümüz böyle. Rengi de bu. Hemen şöyle ufak bir elli cc, yüz cc alıp püskürtme aparatımın içerisine bırakıyorum. Bıraktıktan sonra püskürtme aparatı yardımıyla uygulayacağım. Ben bu şekilde daha rahat ediyorum. Siz dökerek de uygulayabilirsiniz ama bu kullanım anı birim maliyetinizi arttıracaktır. Bu şekilde püskürtüyorum. Çok fazla püskürtmemize gerek yok ve birazcık bekliyoruz. Geldiği her yeri zaten şu anda tertemiz yapmış durumda. Yüzeyi görüyorsunuz.